Merhaba, Gateau Patisserie kanalına hoş geldiniz. Bugün şeker hamuruyla bir pasta süslemesi yapacağız. Daha önceden pastamızı hazırladık. Pembe ve mor şeker hamuruyla işlemi yapacağız. Nişan pastası olacak. Biraz büyük bir pasta. Şeker hamurumuzu renklendirdik. Şimdi nişasta ve merdane ile büyüteceğiz. Nişastayı hamurun alt ve üst kısmına az az sürüyoruz. Merdane ile büyüteceğiz. Nişastayı çok atmamamız lazım. Evet, bu şekilde büyütüyoruz. Daha sonra hamurumuzun pastamızın üzerine sereceğiz. Ve üzerine güllerle, kenarlarını şeritlerle işleme yapacağız. Hamurumuzu yeterli boyutta büyütüyoruz. Çok ince olmaması lazım. Çok da kalın olmaması lazım. Ki hamur ince olduğu zaman yırtılabilir. Kalın olduğu zaman da çok kalın olduğu için pastada iyi bir görüntü olmaz. Hem lezzet olarak hem görsel olarak. İnceliğini ayarlamamız lazım. Zaten dokunduğumuz zaman hissederiz. Ne taraf kalın ne taraf ince ise. Hamurumuzu açtıktan sonra merdane ile değil de bir ince oklava, uzun oklavayla hamurumuzu sarıyoruz. Çünkü merdane ile bunu alıp da pastanın üzerine koymamız zor olur. Evet. Bu şekilde. Evet, bir mala yardımıyla şeker hamurun pastamızın üzerine düzeltiyoruz. Kenar kısımlarına da yavaş yavaş düzelterekten malayla düzeltiyoruz. Ya da spatula da deniyor. Kenar kısımlarını biraz gerdirerekten bu şekilde tam düzleştiriyoruz. Pembe hamurumuz tamam. Şimdi kenarlarını düzeltip keseceğiz.
Kesecekle ya da bıçakla tam kenarından düzgün bir şekilde kesiyoruz. Evet, kalan fazla hamurları topluyoruz. Bunu güller için ve kenarlarını süsleme için kullanacağız tekrardan. Şimdi mor hamur hazırlayacağız. Mor hamuru da gülleri ve üzerindeki yazıyı ve kenar şeritlerine uygulayacağız. Evet, pastamızın şeker hamurunun kenarını kestikten sonra bu şekilde tekrar düzeltiyoruz. Fazla hamurları hem içine doğru hem de kenarlarını düzeltiyoruz. Evet, şu anda alt kaplamamız hazır. Mor şeker hamurunu hazırladık. Bunun pastanın kenar kısmına mor renk şerit çekeceğiz ve önüne bir tane kurdele papyon yapacağız. Yine şeker hamurunu pudra nişastayla açıyoruz. Pudra şekeri de oluyor ama pudra şekeri biraz eridiği için hoş bir görüntü olmuyor bazen. Merdane yardımıyla evet, hamurumuzu büyütüyoruz. İnce uzun şerit yapacağız. O yüzden fazla genişletmeden uzatabiliriz hamurumuzu. Evet, hamurumuzu iyice uzattık ve şimdi kesiyoruz. Bunun içinde önce bir tarafını, daha sonra da diğer tarafını keseceğiz. Bu şekilde bu kalınlıkta olacak. Bu şekilde hamurumuzu kesiyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu kestik ve kenarlarına şerit yapacağız. Kenarlarına sade jöle sürüyoruz. Pasta jölesi. Evet, jöleyi sürdükten sonra Kenarına hazırladığımız mor şeker hamurunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde pastamızın kenarına mor kenarına bir tane papyon yapacağız. Hamurumuzu, mor hamuru açıyoruz. İnce uzun yapmamız lazım biraz. Bu şekilde. Hamurumuzu ince, aynı diğer kenarındaki şerit boyutunda kesiyoruz. Bu biraz tabii kalın olsun. Çünkü biraz yan durması lazım hamurun. Bu şekilde ölçümüzü alıyoruz. Evet. Uç kısımlarını düzeltip kurdele olarak ön tarafına koyacağız bu şekilde. Bir tane de onun önüne ortasına şerit yapacağız. Evet, ortasındaki şerit için olan hamuru da bu şekilde kesiyoruz. Tam ortasına gelecek. Evet, şu anda papyon hazır. Bunu her zamanki gibi hafif nemli bezle silersek üzerindeki nişastalar gider. Parlak olur o zaman. Bu şekilde. Yine kurdelenin olacağı yere jöle sürüyoruz. Tam bu şekilde ortalayabiliriz. Evet, bu şekilde durması lazım. O yüzden biraz kalın tuttuk hamuru. Bu şekilde. Evet. Evet, burasını da bu şekilde yapıştırıyoruz. Hem yandan hem üstten bakıldığı zaman güzel bir görüntü olur. Bu şekilde tamam.
Şimdi pastamızın üst kısmına mor ve pembe bir de beyaz güller yapacağız. Şeker hamurunu ince bir şekilde açacağız. Evet. Bunu bir düğü yardımıyla yapabiliriz. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak hamurlardan kesiyoruz. Bir tanesini göstereyim. Bu şekilde çok kolay bir gül yapımı oluyor. Evet. Bu şekilde gülleri yapacağız. Ve pastanın üst kısmına aralarına pembe, mor ve beyaz şeklinde yapacağız. Bir tarafına da nişan yüzükleriyle isimleri yazacağız. Nişan kimin olduysa. Morlu gülleri bu şekilde hazırlıyoruz. Diğerlerinden de yine aynı bu şekilde hazırlayacağız. Pembe ve beyaz. Evet. Şimdi hazırladığımız mor olan gülleri bu tarafa gülleri yapacağımız için yapıştırmaya başlıyoruz. Şu şekilde. Hepsini aralı aralı yapmamız lazım ki diğer renklerden de aralarına koyacağız. Bu şekilde. Pembe güller yapacağız. Pembe şeker hamurunu aynı diğer hamur gibi açıyoruz. Bunda ince olması lazım güller yapacağımız için.
Bunu da yine düğüyle böyle kesiyoruz. Evet. Bunu da bu şekilde pembe gülleri de yapıyoruz. Evet, pembe güllerimizi de bu şekilde hazırladık. Yine bunları da morlu güllerin arasına böyle bu şekilde bırakıyoruz. Bu şekilde. Şimdi aralarını bunun beyaz güllerden yapacağız. Ve kenarlarına yapraklar yapacağız. Evet, beyaz gülleri de aynı şekilde yapıyoruz. Evet. Bunları da yine aynı şekilde pastanın üzerine aralara koyacağız. Evet, bu şekilde güllerimiz hazır. Şimdi aralarına yapraklar yapacağız. Yaprakları pembe güllerle yapacağız. İşte pembe hamurla yapacağız. Evet, şimdi yaprak yapacağız kenarlarına pembe hamurdan. Pembe hamuru merdane ile büyütüyoruz. Evet, kalıpla çıkartıyoruz bu şekilde.
Bu şekilde gül kalıbı, gül yaprağı kalıbı. Kenar kısımlara yine sade jöle sürüyoruz. Ve gülleri de bu yaprakları bu şekilde bırakıyoruz. Evet, biraz daha yapıp onu da aralarına dikeceğiz. Evet, bu şekilde aralarına da bırakıyoruz. Güller ve yapraklarımız hazır. Şu an tamam. Şimdi isim yazacağız bu tarafına. Bu tarafına da bir iki tane motif işleyeceğiz. Şimdi yazı yazacağımız kalıp kalp şeklinde olacak. Kalp üzerine isimleri yazacağız. İki tane kalp kestik. Şimdi bunları bu tarafa yapıştıracağız. Ama önce üzerine isimleri yazacağız. İsimleri de bunun üzerine beyaz hamurla yazacağız. Beyaz hamuru ince açıyoruz ve harfleri kesip bunun üzerine yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde harfleri çıkartıyoruz. Kalbin üzerine bu şekilde yapıştırıyoruz.
Evet, yazılarımızı kalplerin üzerine yapıştırdık. Şimdi pastanın üzerine yapıştıracağız. Bu şekilde. Bu aşağı kısma da iki tane yüzük yapacağız. Yüzük içinde beyaz şeker hamurunu altın renginden yapacağız. Evet, altın renginde şeker hamurunu hazırladık. Bunları yüzük şeklinde keseceğiz. Biraz daha inceltelim. Bu şekilde birleştireceğiz. Birini biraz daha ince ve küçük yapacağız. Bu şekilde. Bu şekilde bir altın renginde yüzükleri bu şekilde şekerlemeye batırıyoruz. Hafif kenar yanlarına da yapalım ki daha parlak olsun. Evet, bu şekilde yüzüklerimizi de bunu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde bir ip yapıyoruz ve iki yüzüğü birbirine bağlayacağız. Evet, bu şekilde. Evet, şu anda pastamız hazır. Üzerlerine bu şekilde jöle sürüyoruz parlaması için.
Biraz dikkatli olalım da koyduklarımız yerinden kalkmasın. Evet, pastamız hazır. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda yine görüşmek üzere. Yeni yeni pastalar, yeni yeni tarifler yapmak için. Teşekkürler.